Kankiciğim karnını doyursun. Sana buraya koydum. Ona da oraya koydum. <laughs> Hadi bakalım. Anne kedi nasıl bakıyor? Yolun mu gözlüyorsun? Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 gel. Annecik. Soğuk mu hava? Hiç kıyamam. Mamişko verelim mi? Hadi bakalım. Uy, hiç kıyamam. Biri dökmüş mamaya. Allah razı olsun düşünenlerden. Soğuk mu? Ah, sıcak yer lazım değil mi? Kıvrılmışlar. Allah'ım sağlıklı uzun ömür versin sizlere. Bal. Bu ne ya böyle? <laughs> Sen ne yapıyorsun sen burada?
Sen nesin? Ay ver. Ver ver ver.
Gecenin sürprizi.
Mama vereyim ver.
Dur ben vereyim ben ben.
Ben vereyim ben.
İyi.
Kediyi verdik mi buna?
Pis, pis. Ona da veririz. Şuraya şey yap. Dağıtarak, biraz dağıtarak şey yap.
Şöyle yesinler. Gel oğlum.
Ona da oraya koy. Biraz içeri doğru. O biraz korkuyor. Tamam tamam. Sen buraya gel. O kedi oraya gitti. <laughs>
Çok tatlı bu ya.
Ne yapıyorum bir oraya bir oraya? Mamaya doyamıyor. Mamaya yok.
Şaşırdı.
Mamaya kıskanıyor. Onu da yiyecek, hepsini yemek istiyor. <laughs> Tam he ama
Maskot gibi. Ne kadarlıktır bu?
baya küçük ya. Bir haftalıktan az da olabilir yani.
Gerçekten. Yok canım sende.
Bilemedim ki yani.
Yok yok o kadar değil. O kadar küçük değil de.
Çok minik ya. Bir haftayken böyle olmazlar gerçi ya.
Islak ıslak oluyor canım.
İki haftalık falandır belki, bilmiyorum ki.
Vardır. on beş yirmi günlük vardır da.
Belki de.
Acaba dedim cinsi mi küçük?
Çağırınca hemen gelin güzeller. Geçsin de. Bak şunu yerim ben senin. <laughs> Çökücük nasıl memnun olarak yiyor. Nasıl hoşuna gitti.
Aç değil misin? Biraz çekingenmiş. Ondan da döktüm. Ne yaptın? Yavruların iyi mi? Çok merak ediyorum seni. Hiç kıyamam. İnşallah yavruların iyidir ya. Balım benim balım. Allah'ıma emanet olun. Pis, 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 pis. Gelsene. Bak şu tolun üstüne koyacağım. Pis, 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 pis. Uy, bak şimdi yerim. Şu tola koyacağım, tamam mı şuraya? Gel pis, pis, pis. Döktüm buraya. Pis, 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 pis. Burada tamam mı? Çekiniyorlar. Ballar. <laughs> Hadi mamayı döktüm. Kankiş.
Sevgi arıyor, sevgi. Sevme saati.
Sevginin kopyası zaten bu.
Sevme saati, sevme. Baksana nasıl sürtünüyor.
Mamayı döktüm oraya.
Oh. Oh.
<laughs>
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Acıkmamışlar. Da ıslaklık var yüzünde.
Çöp karıştırmaktan baksana. Çöplere girmeyin diyorum, dinlemiyorlar. <laughs> Sen burada benim pofuduk komik kankim, komik bu. Ona da oraya koyayım. Değil mi kankim? Ne yaptı? Pofuduk. Sana da buraya koyayım gel. <laughs> Çok komik ya, ben buna gidiyorum. Hem siyah hem böyle <laughs> pofuduk bir şey. <laughs> Gel sana buraya koyalım. Pek aç gibi durmuyor da olsun. Pofuduk buraya geldi ya, bak oraya da koydum, buraya da koydum. Ne yapıyorsun? Dişi, dişlerin peşinde koşuyor bu. Demek ki o yüzden buralardaydı. Bırak dişi rahat yesin. Güzel. Hiç bana bakmıyor zaten belli. Kankim benim. Hadi. Sen ye. Ben şu pofuduğu bir oyalayayım. Bunun derdi dişi bugünlerde. Bak bak bak. Hiç mamaya falan bakmıyor. Tamam, ikisini de sen ye güzelim. Yavruların güçlü olsun. <laughs> Pofuduk karanlıkta kayboldu orada. <laughs> Dişi görünce hiç bana selam vermiyor. Hiç peşinden ayrılmazdı. Orada orada hadi. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Nereye gidiyor? Arkanda, ha tamam. Hadi. Balım burada mıymış? Bal. Bol bu bol bol bol. Bol bu bol bol bol. Kim bu? Köpiş. Uy. <laughs> Mamiş dökelim mi? Hadi dökelim.
<laughs> Ağaca niye çıktın? Gel. Gel mama verelim. Gel. Dağıttım hadi dağıttım. Hadi, hadi bakalım size de afiyet olsun. Bak seslenince böyle gel, tamam mı? Gelin böyle. Afiyet olsun. Gel sen de gel. Pis, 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 pis. Gel güzellik. Sana da şuraya bir yere dökeyim. O orada yiyor. Sana da oraya mı gittin? Dur bakalım ne olacak. Oraya da dökebilirim. O ikisi orada yiyor. Gel. Şu az önce yedi de şu arkaya geçti. Pek aç değil. Pis, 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 pis. Gel burada de. Şurada şurada. Pis, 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 pis. Burada gel. Pis, pis. Pis, pis, pis. Gelin böyle. Pis, pis, pis. Kokuyu aldı hadi. O orada yiyor. Koçum aç değil misin? Hiç kıyamam. Hadi. Onlar burada takılsın. O da orada yiyor. Var zaten sağda solda. Hiç kıyamam. Bakışını yerim. Fırtına iyice azdı. Fırtına sallıyor her şeyi. Bak buraya döktüm. Mama burada. Mama burada. Hadi gel. Mama burada geç. Pis, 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 pis. Orada tamam mı? Orada. Gördün gördün hadi. Bak seslenmek ne kadar önemli. İkisi çıkmış arkamdan. Gelin. Şuraya bir yere dökelim. Şuraya kuru gel. Gelin. Pis, pis, pis. Bol bol bol. Bak seslenmek çok önemli. Hemen her sokağa girmek lazım. <laughs> Bal şekerleri. Nasıl da güzel anlaşıyorlar. Gelsene böyle. Pis, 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 pis. Gel balım gel. Pis, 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 pis. Şuraya dökelim gel. Korkma korkma. Öyle korkacak bir şey yok güzelim.
Kedi yok değil mi içeride? Zaten bunun içinde su vardır. Yağmur yağdıydı. Ama yazın güzel olur ha. Pis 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 pis. Gel kömürcüm, şuraya koyalım. Yerler ıslak. Şura kuru. Pazar yerinin altı. Burayı iyi. Döktüm ama bu kankim benim kucak derdinde. Bu kucakçılardan bu. Şimdi yürüsem peşimden gelir. Yemez. Zaten yemiyor. Gel tam şuraya çıkayım hadi. Hadi mamanın dibinde bak. Anca böyle yer bu. Ben biliyorum. Çok da aç değilmiş. Otogarın orada olduğu için biraz yiyecek bulma şansları daha fazla. Hiç kıyamam bunu. En kucakçı kedi bu. <laughs> Bak şimdi yiyor. Şimdi yiyor. Hadi bekliyorum. Yok yok, bunun derdi mummuş değil. Kucak derdi bu, kucak. <laughs> Yemedi peşimde. <laughs> Biliyorum ben. Bal kanki bu, bal kucakçı. Yürürken de çok dikkat ediyorum ya. Ayağımın dibinde olduğu için. Değil mi bal? Bal bu bal. İyi, ayağın geçmiş biraz incitmiş gibiydi. Bizim balla gezerken bir anneyle, nerede öbürü? Pis, pis, pis. Gelsene yavrum. Pis, pis, pis. Annen galiba burada. Neyse mamaya geldik. Biraz daha dökerim de. Pis, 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 pis. Burada. Pis, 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 pis. Gel burada annen galiba. Neyse oraya da dökerim olmazsa. Gel buraya. Pis, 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 pis. Burada annen. Annem mamışıyor. Pis, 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 pis. Tabii o kadar uzaklaşmadığı için korkuyor. Pis, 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 pis. Neyse dur bakalım, bekleyelim. Oraya da koyacağım. Ha geliyor geliyor. Hadi gel. Gel. Şuradan bir bal daha geliyor. Ballar çoğaldı. <laughs> Dağıtacağım şimdi. Şuraya dökeceğim. Şu minik bir gelsin. Miniyi bekliyorum. Ne yaptın kankiş? İyi, o yavru da geldi yiyor. Diğer gelenler de oldu. Bal bak neye vesile oldun, gördün mü? Bal bu bal. <laughs> Hepiniz ayrı bir güzellik. Hepsinin yeri başka.
Sevmeye doyamıyorum ben seni ya. Kömür bu kömür. <laughs> Kıyamam. Ayağını geçtiğine çok sevindim ama. Gel şeker gel. Gel can gel. Gel. Şura iyi. Pis, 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 pis. <laughs> Anne kediyle yavrusu peşimi bırakmamış. Gel. İsterseniz vermez miyim? Tamam. Ay bir yavru daha geldi. İyi ki burada da vermişiz ha. <laughs> Dağıttım her yere güzellikler. Oo, gel bir yavru daha. Süper. Güzel oldu. Burası iyi oldu. O yavruları niye görmedim geçerken? Sakin, dağıttım dağıttım. Artık dağıtarak koyuyorum. Pofuduk gel bu tarafa. <laughs> Güzel oldu, iyi oldu. Şu gürültücü burada mıymış? Epeydir görmüyordum. Gel. Gel kapış. Sen de gel. Gel. Hadi bakalım. Pis, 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 pis. Gel güzelim. Çağırınca gelin böyle. Pis, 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 pis. Oradan mı dökelim? Hadi gel şurada dökelim. Şurası iyi. Gel böyle gel gel. Korkma korkma. Korkacak ne var? Korktu ya. Tamam gidiyorum gidiyorum. Neyse geri dönüp yersin. Tamam hadi oraya doğru git. Hadi oraya. Oraya git. Tamam gidiyorum ben. Hadi. Hadi hadi tamam. Tamam hadi. Bayağı korkakmış bu. Bir kömür daha geldi. Bu da kankiymiş ya. Geç mama buraya döktüydüm. Burada burada. Hadi burada burada. Ha orada işte. Kankiş. Minik kanki de burada yesin. Korkma korkma, köpek uzakta, korkma. Ben buradayım hadi. Korktu ya. Neyse yersin yine mama burada.